Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç oyun, yani Samara'nın oyununu oynuyoruz. Camıyı basalım. Arkadaşlar, bu oyun çok korkunçmuş. Sizin için aradım, buldum. Bismillah, bismillah. Bunu buraya koyalım. Lan altta sanki siyah bir şey görüyorum. Aa, köpek var. Bizim köpeğimiz galiba. Geç. Arkadaşlar, bizim köpeğimiz varmış. Burası bizim ev. Burası neresi arkadaşlar? Galiba burası bizim evimiz. Ne diyor? Yok, istemez. Alınmıyor. Lan biz bunları mı öldürüyoruz? Yok, burası da açılmıyor. Lan bardak kırabiliyormuşuz. Lan bismillah. Bu bebeğin burada ne işi var? Arkadaşlar, videolara like atarsanız çok sevinirim. Oğlum ne oluyor? Dolap yok mu burada ya saklanayım? Bismillah. Arkadaşlar, ödüm kopuyor, haberiniz var mı? Hak rahmetine kavuştu. Ne? 231 ne? 2'ye çıkarsak 31 olur. Burada bir kağıt parçası var. Burası neresi dayı? Birisi geliyor. Arkadaşlar, ödüm kopuyor ya. Hem de sonuç korkunç oyun videosu çeken altımıza sıçıyoruz. Yüzünüzden.
Çıktım valla. Oğlum bu köpek bir saattir yanımda ya. Arkadaşlar. Ödüm kopuyor. Şu anda gözümü kapattım. Orada hiç kimse yok. Ses kesildi. Ses kesildi. Ama bu köpek hiçbir şeyden korkmuyor. Bu ne? Bu neydi lan? Oğlum bunlar Rus mu lan? Ses geliyor. Ayak sesi geliyor. Köpek kaç. Lan. Arkadaşlar yapamayacağım. Satayım. Oğlum bu Rus cadısı. Anne, anne. Arkadaşlar. Oğlum bu karı ne çıktı be? Ondan mı korkacağım lan? Aa, aa. Oğlum açamız mı anahtarlığı? Arkadaşlar ödüm kopuyor. Oğlum bu ne çıktı? Beceremeyeceğim gibi geliyor.
Allah bilir şu anda nerede? Aa geliyor. Hepsi bu köpeğin üstünde. Ne bakıyorsun? Benim odama gelir mi lan bu? Kapıyı kapat. Hemen sesi duymuştur o. Ya ben burada ne yapacağım? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu ne diyor? Polisin üniformasıymış. Arkadaşlar biz polisiz. Bakın diyor ki polis üniforması. Polis üniforma. Oğlum kampanyadan ne çıktı? Amsılık var. Oğlum hep bu köpeği hiç sevedim ya. Biz bunları öldürüyor muyuz arkadaşlar? Galiba öldürüyoruz. Havaya çıktım. Hakkınızı helal edin. Oradaydı, yemin ederim oradaydı. Lan gir. Samara geliyor. Bismillah. Lan köpek nerede? Bu burada bekliyor. Bunun yüzünden hep beni görecek. Düşünsenize arkadaşlar, gerçek hayatta böyle bir evdesiniz. Arkadaşlar çok zor ya. Bu oyun çok korkunç. Bakıyorum. Bismillah, ayak sesleri geliyor.
Ama konuşamadım nasıl? Sesli konuşamadım.
Oğlum bundan korkmayacağım ya. Bismillah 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 bismillah.